Evet, çekime başlayalım. Bugün Altınkum Mahallesi'nde 275 metrekare arsa üzerine kurulu köşe başında 4+1 tam müstakil, kısmi ayrı mutfaklı, full eşyalı güzel bir yerle karşınızdayız. Satış fiyatımız 19 milyon TL. Satış fiyatımız 19 milyon TL. Burada pazarlık payımız var. Mal sahibi, bak özellikle söylüyorum, mal sahibi villasını satmak istiyor. Villam dursun, satılırsa satılsın, satılmazsa satılmasın diyen müteahhitlerden değil. Ben villamı bu ay satmak istiyorum diyor. Siz anladınız. Güzel bir teklifle bu villa alınır. Güzel bir takas sistemi de olursa araba veya Didim içerisinde herhangi bir şekilde bir gayrimenkul, buranın takası da gerçekleşir. Ama yavaştan villayı tanıtmaya başlayalım. Sizi bir diğer villayla birbirinden ayıran burada güzel bir duvarımız var. Dilerseniz bu duvarı biraz daha çim tellerle yükseltebiliyorsunuz. Burada duvar üstü apliklerimiz, prizimiz, musluğumuz. Direkt birkaç tane villa gezdik, orada da yapmışlardı. Havuzu ön tarafa getirmişlerdi. Kapıyı açtı, sürgülü kapıyı açtığınız gibi direkt havuz alanına giriyordunuz. Burası öyle değil. Burada hemen, burada ortalama 2 metre bir genişlik var. Kapıyı açtığınız zaman buraya da bir oturma grubu vesaire bir şey koyabilirsiniz. Şezlongları bu alanda değerlendirmişler. Üzerine güzel bir armut şemsiye. Şezlonglar bu alanda değerlendirmiş. Bunun alt tarafında bu iki kapak nedir diye soracak olan varsa bu iki kapak da şeydir. Denge deposu ve motor dairesi. Burada güzel 2 kişilik bir salıncak, 6 kişilik yemek masası, yukarıda bodrum güneş kırıcıları, tonlamalar tamamıyla beyaz ve antrasit gri. Bu şekilde devam ediyor. Olabildiğince priz detayları falan var. Musluk çıkışları falan var. Dilerseniz kendiniz de sulayabiliyorsunuz veya otomatik sulama sistemi üzerinden villanızın sulamasını yapabiliyorsunuz. Kapalı otopark alanımız var. Yani kapalı otopark derken dışarıdan bağımsız bir otopark alanımız var. Yan taraftaki villanın bahçe duvarları olabildiğince yukarıda olduğu için, neden? Çünkü siz orayı görmemeniz, oranın da sizi görmemesi lazım. Direkt buradan yukarıdan gelip üstü kapatıp kapalı bir otopark alanına da burayı çevirebilirsiniz. Sadece binanın giriş tarafından arka cepheden güzel bir seramikle kaplama yapmış. 30'a 60 olması lazım bunlar. Evet, 30'a 60 seramikler burada kullanılmış. Bu tonlamalar da güzel. Burada güzel bir tam çelik kapının dışarı tarafında burada güzel bir bahçe peyzaj çalışma alanı var. Zaten misafirleriniz geldiği zaman dışarıda aa bak bunların villası güzelmiş. Bunlar güzel villa almışlar. Şu bahçenin güzelliğine falan baksana. Aşkım biz de yaptırmayalım böyle bir villa. Ya da böyle bir bahçe tarafı falan diyebilirler. O yüzden de güzel gösterişli. Burada villanın dışarıda kullandığınız bahçe eşyaları falan ne varsa veya depolamak istediğiniz eşyaların hepsini bu alana depolayabiliyorsunuz. Öyle bir güzelliği var. Buranın üstü biraz kapatılabilirmiş. Çünkü yağmur yağdığı zaman direkt üstünüze su gelecektir burada. Buranın üstü biraz daha böyle kapatılabilirmiş ki güzel de olur. Sürgülü bir camla üstü kapatılsa burası daha da güzel olur. İçerisi full eşyalı ve tertemiz olduğu için ayakkabılarımı çıkartıp içeri öyle gireceğim. Kameraman gelsin, kapıyı da kapatsın içeri girdiğinde.
Şimdi kameraman, bu villada beğenmediğimiz tek şey. Seninle beraber konuştuk. Bak biz dedik ki kapatalım öyle başlayalım. Kapatmadık. Şu yukarıda dönen Medine yeşili, Antalya mavisi falan renkler. Biraz RGB ışık buraya güzel yakışmamış. Sen salonu gez, ben onu kapatayım. Çünkü algı o tarafa gitsin istemiyorum. Evet, kapattım. Bak şimdi daha güzel. Daha sade oldu. Burada Amerikan mutfak var. Direkt çelik kapıyı açtığınız gibi bu alana doğru giriş yapıyorsunuz. Açık mutfak salon. TV ünite alanı çok güzel. 18'li bir klima var. Klimanın alt tarafından montajdan yana bir sıkıntı yaşanmış. Bunun için arkadaşlar çalışıyordu. Biz rica ettik. Onları dışarı çıkarttık. Dışarıdalar, biz çıktıktan sonra oranın devam edecek çalışması. Burada L1 koltuk var. Bu kapının hemen, bu koltuğun hemen arka tarafında sürgülü kapınız var. Bunun tabii bu motiftir. Birbirine falan uyarlıyorsunuz bunu. Eğer bu arayı açıp bunu bu şekilde buraya alırsanız salonun sürgülü kapısı da buradan açılmış olarak gelecektir. Lazer metremiz bir önceki villada unuttuk. Müteahhit de bize fotoğrafını attı. Lazer metreniz burada, gelin alın diye. Onu da almadık. O yüzden metrekareleri falan söyleyemiyorum. Burada güzel bir L şeklinde güzel bir mutfağımız var. Artık buzdolabımız, mikrodalga fırınımız, normal fırınımız, kahve makinamız, çaycımız, öğütücü evimiz, induction set üstü ocağımız, davlumbazımız, bütün hepsi var. Burada da bulaşık makinamız mevcut. Burada güzel bir servis penceresi var. Buradan da bahçe alanına malzeme verip buradan malzeme alabiliyorsunuz. En azından mutfakta bir şey yaparken hanımlar buradan güzel bir nefes alabilir. Zaten burada görüyorsunuz, buradaki mobilya firması burayı döşeyen firma. Şimdi biz kendileri bize dedi ki Serkan Bey de bizim dedi hani tanıtırken bu firma yapmıştır diye söyler misiniz? Dedik ki yok vallahi söyleyemeyiz, kusura bakmayın Didim'deki birçok arkadaşla çalışıyoruz. Ayıp olur dedik. Ama onlar da bu şekilde bir önlem almışlar kendilerine. Güzel bir reklam çalışması yapmış. Görüyorsunuz. Eğer siz de böyle bir eşya almak isterseniz, buradaki eşyaları falan beğendiyseniz, Didim'de de bir villanız varsa o arkadaşlarla iletişime geçebilirsiniz. Arkadaşlar size yardımcı olacaktır. Hatta bizim de ismimizi verirseniz, biz Serkan Bey'den duyduk. Siz böyle böyle yardımcı oluyor musunuz? Bizim de kendimize ait bir iskontomuz var. O iskontodan da size yardımcı olurlar. Zemin katta bir yatak odası var. Yatak olabildiğince güzel. Burada güzel bir tablo. Hemen üstünde bir klima. 3 kapaklı bir dolabımız var. Bu dolabın tasarımı komple az önce göstermiş olduğum firmaya ait. Ve şu tarafa gelmeni istiyorum artık. Yeni yeni villalarda fark edeceksiniz. Komodinler artık yatak başlığında kullanılan kumaşla aynı kumaşta. Artık normal ahşap komodinler kalmadı. Varsa da tek tük var. Artık yatak başındaki şeyle, kumaşla aynı malzemeden kaplanıyor bunlar. Onu söyleyelim. Burada vestiyer alanından hızlı bir şekilde geçtik. Kameraman onu da yapalım. Burada bir boş alan var ama kapı açılacağı için buraya bir şey koymamışlar. Burada bir vestiyer alanı bırakılmış. Artık valiziniz, maliziniz, eşyalarınız, ayakkabılarınız falan hepsini burada koyabilirsiniz. Ve burada bakın görsel olarak baktığınız zaman hiç belli olmuyor ama burada bir merdiven altı tuvaletiniz var. Bak gel kameraman senle yavaş. O çok açılmıyor arkada kaplama olduğu için. Burada lavabomuz, orada tuvalet taşımız, arka tarafında hemen çamaşır makinemizin yeri var. Keza aynı şekilde çamaşır makinesinin yukarıda da bir alanı var. O da çok güzel. Kapattığınız zaman da herhangi bir şekilde burada lavabo olduğu belli olmaz. Görsel olarak bir kirlilik sağlamaz.
Siyah mermerle burada merdiveni komple kaplamışlar. Merdivenden yukarı doğru çıkalım. İki kat kapalı çatı, 19 milyon TL buranın satış fiyatı var. 275 metrekare arsa üzerine kurulu tam müstakil. Bitişik nizamdır ama bu kullanışların tamamı tam müstakildir. Onu söyleyelim. Ve ondan sonra kameraman gelsin. Ortak kullanım WC banyomuza. Burada banyo alanı olabildiğince geniş ve güzel. Bir tane asma klozetimiz burada var. Hilton lavabo takımı komple buraya özel yapılmış. Bu dolap da buraya özel yapılmış. Burada termosifonumuz var. Termosifonu birçok kişi bilmiyor. Termosifon sizin ısıtıcı suyunuz. Sadece sizin duş alırken ve normal lavabolarda gelecek olan suyunuzu ısıtır. Çünkü Didim'de doğalgaz yok. Burada güzel bir, zaten siz hanımlar burayı çok iyi biliyor. Güzel bir burada şeyimiz var, çekmecemiz. Ve burada da artık çamaşır makinemiz de bu şekilde burada. Artık genç odasından başlayalım birinci olarak. Renkler çok güzel. Bu renkler çok güzel ama bu renkler güzel değil. Bu RGB ışık güzel değil. Burada 3 kapaklı bir dolabımız var. Bir tane şifon yerimiz, tek kişilik bir yatağımız. Bu odanın metrekaresi ortalama 8-9 metrekare büyüklüğünde. Çok böyle büyük bir oda değil ama tek kişilik bir yatak, bir misafir odası vesaire. Güzel bir şekilde değerlendirilir. Ve geldik bir diğer yatak odasına. Şimdi 3. yatak odasını geziyoruz değil mi? Üçüncü zemin katta bir tane, az önce bir tane. Şimdi bu üçüncü yatak odası. Burada bir tane çift kişilik yatağımız var. Buradan balkon alanına doğru çıkış sağlayabiliyorsunuz. Balkon aşırı kirli olduğu için ben balkona çıkamam ama kameraman bir göstersin. Evet, kameraman bir göstersin. Evet, aşağıda araba, havuzumuz vesaire. Gördünüz. Şimdi ön taraf köşe başı olduğu için dilerseniz aracınızı ön tarafa ağacın hemen altına koyun. Veya yan tarafınıza 4-5 tane aracınızı koyabileceğiniz alanlarınız falan mevcut. Komodiniz burada, şifon yeriniz burada. 3-4 kapaklı bir dolabınız burada var. 2 kapak buradan, 2 kapak da buradan. Toplam 4 kapaklı bir dolabınız da burada var. Burada sabit bir pencereniz var. Bakın bu villanın tamamında otomatik panjurunuz var. Bu şekilde açılıp kapanıyor. Biz bilerek bu tarafı kapalı tuttuk. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Avize takılmamış. Avizeyi taktıralım. Söyleyelim hani buranın satışı gerçekleşmeden önce avize takılsın. Hatta fark ettim, bu odanın avizesi yok, bu odanın avizesi yok, buranın avizesi yok, buranın avizesi yok. Büyük ihtimal avizeleri hediye olarak yapacaklar, şeye bırakacaklar. Mal sahibine. Değil mi? Mal sahibine bırakacaklar. Ki mal sahibinin de villada bir emeği olsun, onun da aldığı bir şeyler falan olsun diye. Ki ücreti siz değil, müteahhit firma karşılayacak. Dediğim gibi 19 milyon TL buranın satış fiyatı var. Pazarlıkta yardımcı olacaklar. Onu söyleyeyim ben size. 3 kapaklı bir dolabımız. Buradan havuz alanına ve ön tarafa doğru bakan güzel bir Fransız balkon. 2 tane ufak neydi bunlar? Berjerle pufu var burada. Çift kişilik yatağımız. Bohem tarzlarda güzel bir yatak başlığı. Klimamız burada mevcut. Odanın büyüklüğü ortalama 17-18 metrekare büyüklüğünde ve şurada bir tane ebeveyn banyosu var. Dakika kaçtayız kameraman?
9.
9 gel. Rahat ol, sıkıntı yok. Sen de bizdensin, bizimlesin, kimsesiz.
Orada güzel bir ebeveyn banyomuz var. Sadece bir duş alıp çıkmalık. Yani içerisinde lavabo yok. Lavabo ihtiyacınızı yan taraftaki ortak kullanılan WC banyodan karşılayabiliyorsunuz. Güzel dekoratifler falan bırakılmış. Ya ben bu tarafa geçeyim. Sen bu tarafta dur. O şekilde videoyu bitirelim. Bir daha aşağı doğru inmeyelim. Odaların tamamında kat kalorifer tesisatı mevcut. Odaların tamamında klimalarımız takılı. TV çıkışlarımız mevcut. TV koymamışlar ama odaların tamamında TV çıkışları falan da mevcut. Ortak kullanım alanlarının tamamı 60'a 120 seramik. Onun dışında güzel bohem tarzda güzel bir işçilik yapılmış burada. Full eşyalı. Zaten sizin ortalama yurt dışından gelecek olanlar için söylüyorum. Ortalama 3 hafta 4 haftalık bir tatiliniz var. Geldiğiniz zaman mobilyacı parçayı eksik mi getirdi, bu eksik mi yapıldı, şu eksik mi yapıldı tarzı bir sıkıntınız yok. Buranın bütün her şeyi tamam. Valizinizi alıp geliyorsunuz. Valizi yukarı koyuyorsunuz. Eşyaları içerisine seriyorsunuz. Aşağı havuza giriyorsunuz. Yüzmeye başlıyorsunuz. Bu kadar rahat ve bu kadar basit. 19 milyon TL buranın satış rakamı var. 4+1. Daha önceden bu bölgede neler satıldı? Bunun hemen ortalama 200-300 metre ilerisinde bir tane 4+1 tam müstakildi. 300 metrekare de burası 275 metrekare. 30 milyondan satışa çıktı. 27 milyon 500 gibi bir rakama, doğru mu? Hemen hemen 27 milyon, 27 milyon 500 bin TL gibi bir rakama satıldı. Burası 19 milyon TL. Bakıldığı zaman bitişik nizam olması biraz dezavantaj o villaya göre. 25 metrekare arsadan dolayı bir dezavantaj var. Onun dışında herhangi bir dezavantajı yok. Bunların da 10 milyon edeceğini zannetmiyorum zaten bu dezavantajların karşılığını. Şöyle söyleyeyim size, 19 milyon TL pazarlığımız da var. Gelin görün, pazarlığınızı yapın, el sıkışın. El sıkıştan sonra buraya almamanız gibi bir şeyi zannetmiyorum. Çünkü mal sahibi verecek. Kendinize çok iyi bakın. Bizleri takip etmeyi unutmayın.